Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta yine dünkü gibi birkaç oyun oynayacağız. İlk oyunumuz araba oyunu. İsmi New Car Driving Ultimate. Ben oyunu çok beğendim. Oyunda bütün arabalar bedava ama arabalar çoğu çok yavaş yani. Yani o yüzden yani sevdim ama oyundaki arabalar çok yavaş yani. Yani en iyi araba iki yüz elli falan basıyor arkadaşlar. Siz hangi arabayı en çok seviyorsunuz? Veya Audi'ci misiniz, B M W'ci misiniz ya da Mercedes'ci misiniz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz isterseniz. İlk başta Audi R sekiz var. Bence bu da çok yavaş arkadaşlar. Yüklensin. Arkadaş normalde bu kadar basmıyor. Telefonda bu kadar basıyor niyeyse. Normalde şu an bu yüz elli falan basması lazım arkadaşlar. iki yüze çıkmaması lazım yani. Bu kadar şey değil arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir sonraki arabamıza geçelim. Hani yavaşça gideceğim. Dodge Challenger'a geçelim. Yani arabanın görünüşünü ben pek beğenmedim. Arabamız. Oyunda arkadaşlar sözlükle para veriyor ama parayla ne yapacağınızı bilmiyorum ben. Oyunu bence size öneriyorum, oynayabilirsiniz. Bu arabalar normalde iki yüz basmıyor arkadaşlar bilgisayarda oynayınca. Yani ben oynayınca bu kadar, bu nasıl bu kadar fazla basıyor? Basmıyordu normalde bu kadar arkadaşlar bu. Arkadaşlar şu an Bugatti'nin rekorunu geçti hatta. Nasıl ya, ben şey yaptığımda arkadaşlar bu kadar hızlı gitmiyordu. Hatta drift atabiliyoruz böyle çok hızlı giderken yan çevirirsek. Arkadaşlar şimdiki arabamıza geçelim. Ee, Mercedes-Benz S L S A M G'ye geçelim. Arabanın görünüşünü yani bakalım bir. Böyle gözüküyor. Bence çok değişik görünüyor. Bana göre değil. Bu neymiş? Burada artı eksi var. O ne arkadaşlar bilmiyorum. Oo, yani bu yavaş hızlanması biraz yavaş arkadaşlar yani.
Rastgele kişiler bana arkadaşlık isteği atıyor, niyeyse bilmiyorum. Bu kaç basıyor en fazla? Size böyle birkaç araba göstereceğim arkadaşlar yani. Siz bana önerebilirsiniz hangi oyunu oynamak istediğinizi. Yani arkadaşlar Blox Fruits ben oynayamıyorum, o yüzden Blox Fruits yazmasanız olur mu? Çünkü ben bilgisayarda oynayabiliyorum Blox Fruits. Şuradan bir tane driftimizi atalım ve yeni arabamıza geçelim. Şimdiki arabamız Chevrolet Camaro Z L bir. Ben arabayı bayağı beğendim. Bence güzel gözüküyor. Şimdi gidiyoruz. Oo arkadaşlar, hızlanması bayağı güzel. Yani bakalım kaç gidecek en fazla. Benim tahminim iki yüz altmış falan basar bence arkadaşlar. O bayağı hızlı. iki yüz yetmişi gördü. iki yüz seksen. iki yüz seksen beş. Şimdi harita bitecek arkadaşlar. Bu arabamızda iki yüz sekseni bile gördüm. Şimdiki arabamızda biraz aşağılara inelim isterseniz. Aa, bu niye inmiyor arkadaşlar? Ha. Ne oldu ya? Arkadaşlar rastgele beni sunucuya attı niyeyse. Ha, bu da büyük gelmedi arkadaşlar. Ya size tam gösterecekken. Şimdiki arabamıza bakalım. Arkadaşlar aşağı ineceğiz dedik biraz. Yani Audi R S yedi bir bakalım. Ben Audi'ciyim yani. Audi en sevdiğim araba olabilir. Görünüşünü de beğeniyorum. Görünüş çok güzel. Bu niye kalktı şimdi? Oo, kalkışı bayağı iyi arkadaşlar. Motor sesine baksanıza arkadaşlar, bence yani güzel sesi bayağı.
Bence bu iki yüz seksen de geçer. Ama şöyle virajlar olmasa. Ee, arkadaşlar bu düşündüğüm kadar hızlı olabilir mi? Oo. iki yüz doksanı görür mü? Gördü bile arkadaşlar. Driftlerimizi atalım ve yine arabamıza geçelim. Şimdiki arabamız, ah, şuradan bakalım hemen. Lamborghini Huracan Performance. Ben bunu bilgisayarda denemiş, denediğimde bu araba kaç basıyordu? yüz seksen galiba ama telefonda daha az. Hemen şuradan dönelim. Oo. Oo. Hızlanması yavaş gibi gözüküyor. Yani bir de bunun normali de var yani, performans bir de. Yani performans daha hızlısı arkadaşlar. Çok yavaş arkadaşlar bence. Arkadaşlar galiba sadece bu kadar basıyor. O yüzden hemen driftimizi atalım ve yeni arabamıza geçelim. Aa, yanlış yere bastım yine. Şimdiki arabamız Lamborghini Urus. Görünüşünü arkadaşlar. Görünüşü böyle. Bence çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar bekleyin bir iki saniye lütfen. İşte arkadaşlar böyle gözüküyor araba. Bence güzel. İçten bakabiliyoruz mu? Aa, içten gözükmüyor bile arkadaşlar. Bu niye gitmiyor? Aa, arkadaşlar galiba bundan sonraki arabalar hareket etmiyor galiba. O yüzden bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.